Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı'nın Mayıs ayı içerisinde ikinci olarak yayınladığı çalışma sorularına bakacağız. Bu videomuzda Kocaeli İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün hazırladığı çalışma sorularını çözeceğiz. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuzda Fevzi öğretmen sınıfında kullanmak üzere tanesi 2 üzeri x TL'den 16 adet silgi, tanesi 2 üzeri x artı 3 TL'den 2 tane hikaye kitabı almış ve 512 TL ödemiştir. Buna göre bir silginin fiyatının bir hikaye kitabının fiyatına oranı kaçtır? Şimdi 2 üzeri x tane x TL'den 16 adet silgi 16 2 üzeri 4'tür. Dolayısıyla arkadaşlar 2 üzeri x artı 4 yapar. 2 üzeri x artı 3 TL'den 2 tane çarpı 2. 2 üzeri 1 diyebiliriz buna. Bu da tabanlar aynı olduğu için üstleri topluyorum. X artı 4 yapıyor. İkisi de birbirine aynı çıkıyor. Ve 512 TL ödemiştir diyor. Bunun iki tanesi 512 ise arkadaşlar bir tanesi 256'dır. 2'nin kaçıncı kuvveti 256 yapıyor? 2'nin arkadaşlar 8. kuvveti 256. Dolayısıyla buradan x eşittir 4 çıkıyor. Buna göre bir silginin fiyatı. Silgi 2 üzeri x TL idi. 4 koyarsak 2 üzeri 4 TL olur. 2 üzeri 4 TL yani 16 TL olur. Bir hikaye kitabının fiyatına. Bir hikaye kitabı da 2 üzeri x artı 3'tü. Yani 2 üzeri 7 olur o da. X yerine 4 koyarsak 2 üzeri 7 de 128'dir. Ya da direkt bunlar üstünden bile oranlasak arkadaşlar 2 üzeri 3 bölü 2 üzeri 4 bölü 2 üzeri 7 şeklinde. Üsttekinin üstünden alttakinin üssü çıkarılır. 2 üssü eksi 3 kalır. Cevap Bursa. İkinci sorumuzda yeni koronavirüs ilk olarak Çin'in Wuhan eyaletinde ateş, nefes darlığı belirtileriyle kendini göstererek bir grup hastada yapılan araştırmalar sonucunda tanımlanan bir virüstür. Koronavirüs dış ortamda çok dayanıklı olmayan virüstür. Bazı uzmanlara göre bu virüs genel olarak havada 3 saat, bakır yüzeyde 7 saat, alüminyumda 8 saat, kağıt ve karbon yüzeyde 24 saat, çelik yüzeyde 2 gün, tahta ve plastikte 5 gün kadar kalabilmektedir. Yukarıdaki bilgilere göre bir daire grafiği oluşturulduğunda virüsün bakır yüzeyde kalma süresini gösteren merkez açı kaç derece olur? Şimdi arkadaşlar burada gün ve saat bilgileri bir arada verildiği için biz bunların hepsini saate çevirelim. Şimdi <clears throat> genel olarak havada 3 saat, bakırda arkadaşlar bakırda 7 saat, alüminyumda 8 saat, kağıt ve karton yüzeyde 24 saat, Çelik yüzeyde 2 gün, 2 gün yani 48 saat yapar arkadaşlar. Tahta ve plastikte 5 gün. 5 gün ne yapar? 24 saatten 24 ile 5 çarparsak 20, 10, 12, 120 saat yapar. 120 saatte burada kalıyor. Buna göre bunların hepsini topluyoruz arkadaşlar. 7, 10, 18, 26, 30, elde var 3, 5, 9, 10, 11, elde var 1, 2. 210 saat yapıyor toplam. Yani arkadaşlar bakır yüzeyde kalma süresini gösteren diyor. Yani 7 saati soruyor bize. 210 saat 360 derecelik bir açıya sahipse 7 saat kaç derecelik bir açıya sahiptir diyebiliriz. Burada orantımızda hemen şu sıfırları atabiliriz. 7'ye böldük 1, 7'ye böldük 3. İçler dışlar çarpımından 3x eşittir 36, x eşittir 12 yapar. Burada da cevabımız Ceyhan. Üçüncü sorumuz arkadaşlar sokak numaraları verilmiş. Bu sokak numaraları 1'den 50'ye kadar olan binalar sol tarafta çift numaralar, sağ tarafta tek numaralar olacak şekilde sıralanmıştır diyor. Bir market çalışanı elinde bulunan tanıtım broşürlerini bu binalara aşağıdaki kurallara göre dağıtmaktadır. Kapı numarasının pozitif bölen sayısı bir tane olanlara bir broşür verilecek. Kapı numarasının pozitif bölen sayısı 3 tane olanlara 2 broşür verilecek. Bu şartları sağlamayan kapı numaralarına ise broşür verilmeyecektir diyor. Buna göre market çalışanının sağ tarafta verdiği broşür sayısıyla sol tarafta verdiği broşür sayısı arasındaki fark kaçtır? Şimdi arkadaşlar pozitif bölen sayısı bir tane olan sadece 1 vardır. Diğerlerinin hepsinin pozitif bölen sayısı birden fazladır. Dolayısıyla 1 numaralı kapıya bir tane broşür verecek. Kapı numarasının pozitif bölen sayısı 3 tane olanlara 2 broşür verecek. Pozitif bölen sayısı tek sayı ise arkadaşlar, yani 3, 5, 7, 9 gibi tek sayı ise bu sayılar arkadaşlar tam kare sayılardır. Tam kare sayıları incelememiz lazım. Tam kare sayılar 2'nin karesi, 3'ün karesi 9, 4'ün karesi 16, 5'in karesi 25, 6'nın karesi 36, 7'nin karesi 49 var. Şimdi bunlardan hangilerinin üçer tane pozitif böleni var? Buna baktığımız zaman 1 ile 4, 1 ile 4, 2 ile 2. Yani toplamda 3 tane pozitif böleni var. 1, 2 ve 4. Dolayısıyla 4 numaralı kapıya arkadaşlar 2 tane broşür verilecek. 9'a baktığımız zaman 1 ile 9, 3 ile 3. Yani toplam bunda da 3 tane. 9 numaralı kapıya da 2 tane broşür verilecek. 16'ya baktığımız zaman 1 ile 16, 2 ile 8, 4 ile 4, yani 3'ten fazla. O yüzden arkadaşlar 3'ten fazla pozitif böleni var.
Dolayısıyla bu 16'lık olana herhangi bir broşür verilmeyecek. 25'e baktığımız zaman 25'te de yine 1 ile 25, 5 ile 5. Dolayısıyla 25'e de 2 tane broşür verilecek. 36'ya baktığımız zaman 1 ile 36, 2 ile 18, 3 ile 12 gibi 3'ten fazla böleni var. Dolayısıyla 36'ya da verilmeyecek. 49, 1 ile 49, 7 ile 7 olduğu için arkadaşlar 49'a da yine 2 tane broşür verilecek. Çünkü 3 tane böleni var. 1, 49 ve 7 olarak. Şimdi bunlardan tek olanlar kendi arasında toplanacak. 1, 2 daha 3, 2 daha 5, 2 daha 7. Çift olanlar da kendi arasında toplanacak. Çift olan da bu var arkadaşlar. Yani bu sol tarafta, diğerleri sağ tarafta oluyor. Bu 2'yi de bundan çıkarırsak, aradaki farkı soruyor çünkü, çıkarırsak 5 buluyoruz. Cevabımız Denizli oluyor. Dördüncü sorumuzda yarıçap uzunluğu verilen dairenin alan formülünü vermiş. Aşağıda her birinin ön yüzünün alanı 128 cm kare olan kare biçimindeki turkuaz renkli 2 adet pembe renkli bir adet kağıt verilmiştir. Alanı 128 ise arkadaşlar bir kenarını bulmak için kök 128 yaparız. Bu da 64 çarpı 2'dir. 64 dışarıya 8 çıkar. Yani 8 kök 2'dir bir kenar uzunluğu. 8 kök 2. Burası da yine 8 kök 2. Şimdi ne diyormuş? Turkuaz renkli kağıtların üzerine kenarlarına bir noktadan değen çemberler kesikli çizgilerle çizilmiştir. Yani içine çizebileceğimiz en büyük çemberi çizmişler. Demek ki bu çemberin arkadaşlar yarıçapı 4 kök 2. Sınıf öğretmeni Ayşe'nin bu kağıtları kullanarak bir çiçek motifi yapmak istiyor. Ayşe Hanım turkuaz renkli kağıtları kesikli çizgiler üzerinden keserek dairesel bölgeyi çıkarmış ve bu şekilde artan kısımları birbirine eş olan aşağıdaki 8 parçayı elde etmiştir. Buradaki 8 parçayı elde etmiş. Ayşe Hanım elde ettiği bu parçaları pembe renkli kağıdın üzerine kağıttan taşmayacak ve parçalar birbirinin üzerine gelmeyecek şekilde yapıştırarak aşağıdaki çiçek motifini oluşturmuştur. Bu parçaları bunun üzerine yerleştirerek motif oluşturmuş. Buna göre motifte çiçeğin yapraklarını temsil eden pembe renkli bölgelerin alanları toplamı kaç santimetre karedir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi hemen bu karenin alanını bulalım. 8 kere 8 60, zaten 128 olarak bunu vermişti. Bu 128'den içerideki dairenin alanını çıkaralım. Dairenin alanı pi çarpı r kare. Pi çarpı r kare yani 4 kök 2'nin karesi, 4'ün karesi 16 kök 2'nin karesi 2. 3 kere 16 48, 48 de 2 ile çarptığımız zaman 96 yapıyor. Yani 96 santimetre kare.
128'den 96 santimetre kareyi çıkardığımız zaman 2, 12'den 9 çıktı 3, 32 santimetre kare şuradaki 4 tanesinin alanı. Yani 1, 1, 2, 3, 4 tanesi 32. Bir 4 tane de burada var. 32 de bu. 64 santimetre kare yapıyor arkadaşlar. Bu bizim alanımız, toplam alanımız 128'di. Bu 128'den bu 64'ü çıkarırsak geriye 64 santimetre kalır. Pembe bölümlerin alanı. Cevabımız Ceyhan. Beşinci sorumuzda aşağıda araç geçiş noktasında bulunan bir güvenlik bariyeri verilmiştir. Güvenlik bariyeri 7 eş parçadan oluşmaktadır. Her parçanın uzunluğu kök 11 desimetredir. Buna göre bu bariyerden araçların geçebileceği mesafe desimetre cinsinden hangi iki tam sayı arasındadır? Bariyer ayak kalınlıkları ihmal edilecek diyor. Yani arkadaşlar bizim buradaki değerlerimiz 11, kök 11, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 parça olduğu için 7 kök 11. 7 kök 11'i 7'yi içeriye alalım. 7 kere 7 49. 49'u da 11 ile çarparsak 49, 49, 9, 13, elde var 1, 539 yapıyor. Bu 539 arkadaşlar hangi iki tam sayı arasında ona bakmamız lazım. Burada zaten 25 kere 25 625 yapar. O yüzden o fazla gelir. 24, 24, 23, 23. Bunları bir deneyelim. 24 ile 24'e hemen aklınıza gelmeyebilir kaç olacağı. 4 kere 4 16, 96, 48 toplayalım. 6, 7, 5, 576. Bir de 23'e bakalım arkadaşlar. 23 de 539'dan küçük çıkarsa cevabımız Ceyhan olacak. 3 kere 3 9, 3 kere 2 6, 6, 4 toplayalım. 9, 12 elde var 1, 1, 5. 529 ile 576 çıktı. 539 bu ikisinin arasında olduğu için cevabımız 23 ile 24 arasında Ceyhan. 6. soruda ışık yılı ışığın bir yılda yaklaşık olarak aldığı bu kadar kilometrelik mesafeyi ifade eder diyor. Sidem dünyada 20 ışık yılı uzakta olan yıldızın yaklaşık olarak kaç kilometre uzakta olduğunu hesaplamış ve bilimsel gösterimle ifade etmiştir. Bulduğu sonuç kilometre cinsinden hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar buradaki 95'i biz önce bir 20 ile çarpmamız lazım. 2 kere 5 10, 18, 19. Bir tane de sıfırımız var. 1900 yapıyor. Şimdi 1900'ün yanında kaç tane sıfır var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane sıfır var. Yani çarpı 10 üzeri 11 diye bunu da buraya yazabiliriz. Bilimsel gösterim olarak ifade etmiş. Dolayısıyla bunu hemen bilimsel gösterime çevirelim. Bu 11 tane var zaten. Virgül bir basamak kaydırırsak 12, 13, 14 olur arkadaşlar. Yani 1,9 çarpı 10 üzeri 14 cevap Ceyhan. 7. sorumuzda aşağıda uzunluğu kök 800 cm olan bir ip parçası yer almaktadır. Kök 800'ü gördük. Hemen ne yapacağız arkadaşlar? 800 400 ile 2'nin çarpımı. Dolayısıyla 420 diye çıkar. Yani 20 kök 2. Şekil 1'de ipin orta noktası mavi kalemle A olarak işaretleniyor. Bunun ortası ne yapar? 10 kök 2 yapar. 10 kök 2 bu taraf, 10 kök 2 bu taraf olur. Bir ucundan kök 18 yani 9 çarpı 2 o da 3 kök 2 yapar. Yani buradan 3 kök 2. Diğer ucundan da 90, kök 98 yani bu da 49 çarpı 2 olduğu için 49 dışarıya 7 diye çıkar. 7 kök 2 olur arkadaşlar bu da. Burası 7 kök 2. İki ip parçası kesilerek atılıyormuş. Bunlar atıldı. Bunlar toplamda 10 kök 2. O zaman içeride kalan toplam uzunluk 10 kök 2 kaldı. Yukarıda verilenlere göre A ve B ne diyor? Şuraya atladık. Şekil 2'de oluşan yeni ip parçasının orta noktası B olarak işaretleniyormuş. Yeni ip parçası 10 kök 2 idi. Bunun yarısı 5 kök 2 yapar. Yani burası 5 kök 2 noktası. Tabii nereden itibaren? Şuradan itibaren buraya kadar 5 kök 2 noktası. Şöyle yazabiliriz. A ve B noktaları arasındaki santimetre cinsinden mesafe hangi iki doğal sayı arasında yer alır diyor. Şimdi burası ilk baştan itibaren bakarsak burası 3 kök 2, 5 kök 2 de burası 8 kök 2'lik bir uzunluğa sahip. Burası 8 kök 2. Burası da ilk başta 10 kök 2'lik bölümdü. 10 kök 2'lik yerde. 10 kök 2'den 8 kök 2'yi çıkarırsak bu arası 2 kök 2 kalır arkadaşlar. 2 kök 2 hangi iki doğal sayı arasında? 2'yi içeriye alıyoruz. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. Yani kök 8 yapıyor. Kök 8 de arkadaşlar 2 ile 3 arasında. Çünkü 2'nin karesi kök 4, 3'ün karesi kök 9, kök 8 bu ikisinin arasında. O yüzden cevabımız Bursa. 8. sorumuzda İpek ve Metin aşağıdaki halka oyununu oynamaktadırlar. Oyunun kuralları şu şekildedir. Her bir halka bir tam sayıyı ifade eder. Mavi halka eksi 1, sarı halka eksi 2, yeşil halka artı 2, turuncu halka artı 1 ve pembe halka 0'dır. Oyuncunun alacağı puan attığı halkanın temsil ettiği sayı taban, çubuktaki sayısı üs olarak yazılarak hesaplanmaktadır. Oyun sonunda oyuncunun toplam puanını hesaplamak için tüm atışlardan almış olduğu puanlar toplanmaktadır. İpek seçmiş olduğu 3 halkayı sırasıyla mavi halkayı birinci çubuğa. Mavi halka eksi 1'de arkadaşlar. Attığı halka taban olacak. Yani eksi 1 taban.
Birinci çubuğa attığı için birinci çubuk, burada çubuktaki sayı ise üs olarak yazılacak diyor. Birinci çubuğa attığı için 1. Yeşil halkayı 5. çubuğa, yeşil halka arkadaşlar artı 2. 5. çubuğa attığı için üssü 5. Turuncu halka artı 1. Artı 1 turuncu halkayı 4. çubuğa. O yüzden 4. Bu şekilde 60. Burada oyuncunun toplam puanını hesaplamak için 60 olduğu puanlar toplanmak, tüm atışlardan almış olduğu puanlar toplanmaktadır diyor. Bu eksi 1'dir bunun değeri. Bunun değeri 2'nin 5. kuvveti 32. 1'in 4. kuvveti de 1'dir. Dolayısıyla arkadaşlar 32 puan almış olur buradaki İpek. 32 puan. Mert'e bakalım, Metin'e bakalım. Metin ise seçmiş olduğu 3 halkayı sırasıyla sarı halkayı 3. çubuğa, sarı halka eksi 2, eksi 2, 3. çubuğa atıyor. Eksi 2 üzeri 3. Yani değer olarak da eksi 8 yapıyor arkadaşlar. Pembe halkayı ikinci çubuğa, pembe 0'dı. 0'ın bütün kuvvetleri ikinci çubuğa atıyor. 0'ın bütün kuvvetleri 0. Yeşil halkayı dördüncü çubuğa, yeşil halka artı 2 idi. Artı 2'nin dördüncü kuvveti yani 16 yapıyor arkadaşlar. Bu da bunları toplarsak eşittir artı 8 yapar. Metin'in de puanı 8. Aralarındaki puan farkı kaçtır diyor. 32'den 8 çıkarıyoruz. 24 buluyoruz arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan.